Taylar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve koşu başladı. İyi çıkan ayağına çabuk tay üç numaralı Mirbey oldu. Bir anda farkı üç boya kadar çıkartıp iki numaralı Michael'ın önünde kaçmaya başladı. iki buçuk boy kadar geride iç kulvarda altı numaralı General Briella'yı izliyorum. General Briella'nın iki boy kadar gerisinde beş numaralı Rock Solid, iki boy kadar geride. Evet, dört numaralı Öfkeli Çocuğu bir boy kadar geride sekiz yüze gidirirken bir numaralı Breeze Hill'i izliyorum. üç numaralı Mirbey bir buçuk boy farklı liderliğini iki numaralı Michael'ın önünde koruyor. beş altı boy kadar geride altı numaralı General Briella bu tayın bir boy gerisinde, beş numaralı Rock Solid üç boy geride, dört numaralı Öfkeli Çocuk iki boy geride, bir numaralı Breeze Hill. iki numaralı Michael'dan kurtulup farkı üç boya kadar yeniden çıkarttı. üç numaralı Mirbey, Michael'ın dört boy kadar gerisinde iki tay altı numaralı General Briella ve beş numaralı Rock Solid de tempolarını artırma gayesindeler. Son viraja üç dört boy farkla üç numaralı Mirbey önde girdi. Bariyer dibine doğru kaydı. Farkı beş altı boy kadar çıkartıyor ortalardan. altı numaralı General Briella'nın gayretleri var. beş altı boy kadar üç numaralı Mirbey önde ama talihsizlik. Muhammed Mirbilgin tayından düştü. altı numaralı General Briella liderliği aldı. beş numaralı Rock Solid saldırıyor. altı numaralı General Briella aynayı buluyor. beş numaralı Rock Solid ikinci oldu. Üçüncülük için iki numaralı Michael ve dört numaralı Öfkeli Çocuk aynaya yakın girdiler. bir numaralı Breeze Hill de beşinci oldu. altı numaralı General Briella koşan tek dişi tay Mehmet Akyavuz'la kazandı. Son iki yüzde üç numaralı Mirbey Muhammed Mirbilgin üzerinden düşürdü. Geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. altı numaralı General Briella Mehmet Akyavuz'la fotoladı.